Merhabalar. Bugün de sizlere gebelikte beslenme ile ilgili bilgiler vermek istiyorum. Hepimiz gebelikte beslenme derken gebeliğin süresince yaptığımız beslenmeye odaklanıyoruz ama çok önemli bir şeyi kaçırıyoruz. Gebeliğin devamı, seyri, sağlığı, bebeğin mizacı, bebeğin biyolojik yapısı gibi birçok parametreyi etkileyecek asıl önemli şey gebelikten çok çok daha önce nasıl beslendiğimiz çok önemli. Annenin beslenme şekli, babanın beslenme şekli, yumurta ve spermin kalitesini bile belirlemekte. Daha sonraki uzun yıllar boyu taşıyacağı sağlığın kalitesini bile belirleyebilecek nitelikte olduğu için beslenme bizim için çok önemli. Ve şu an hepimizin yaşadığı genel problem sağlıklı gıdaya ulaşma konusunda bir sıkıntımız var. Bu bir gerçek çünkü endüstriyel yaşamın getirdiği sağlıksız gıdalarla baş başayız. Hızlı yaşam temposu, kısa sürede beslenme, daha çok çalışma koşullarımızın bize verdiği az zamanda hemen beslenip tekrar hayatımıza dönme gibi maalesef dezavantajlar yüzünden sağlıklı beslenmeyi kaçırmaktayız. Gebelikte yaptığımız çok ciddi yanlışlar var. Endüstriyel gıdalarla çok besleniyoruz. Endüstriyel gıda ne demek? Paketli gıda, raf ömrü olan, rafta belirli bir süre bozulmayacağı garantisi olan gıdaları gebelikte kesinlikle tüketmemeliyiz. Bilinenin çok çok aksine otizmle, hiperaktiviteyle ve diğer sağlık problemleriyle anne babanın beslenmesinin çok çok yakından ilişkisi var. Beyaz, basit karbonhidratlardan, 3 beyazdan çok az beslenmeliyiz. Dünya Sağlık Örgütü kısa süre önce yavaş yavaş ölmek istiyorsak, yavaş yavaş intihar etmek istiyorsak şeker yiyelim şeklinde bilgiler paylaştı. Gebelikte özellikle zaten gebelik diyabetinde şekerden, tuzdan, undan kısıtlı beslenmeliyiz. Tabii ki burada tamamen bunlardan azat edilerek yaşamayacağız. Bizim hayatımızın genel felsefesi uygun miktarlarda yaşamak ve dengeyi kaçırmamaktır. Her şeyin uygun miktarıdır. Hani zehirle panzehir arasındaki fark dozdur. Arttırırsak zehir olur, azaltırsak panzehir olur gibi ince dengeler var. Tabii ki tatlı da yiyeceğiz, un da yiyeceğiz, şeker de yiyeceğiz ama dengede kalacağız. Tuzu fazla alırsak dolaşım sistemimiz bozulur ve gebelik zehirlenmesine gider. Bebeği ve annenin kaybına doğru giden ciddi sağlık problemleri, böbrek yetmezliğine giden ciddi sağlık problemleri olabilir. Şekeri fazla almış olmak mesela Döllenmenin olduğu gece annenin kan şekerinin çok yüksek olmuş olması bile bebeğin otizm yatkınlığını arttırır. Mesela 8. 9. gebelik haftalarında yine kan şekeriyle ilgili bir değişim, hızlı bir değişim bebeğin kalp sağlığını etkileyebilir. O yüzden hani tabii bu bilgileri bilip çok çok korkarak, her şeyi de böyle korkarak yememek değil benim anlatmak istediğim. Miktar. Canımızın çektiği kadar yiyebiliriz ama asla abartmayacağız. Şerbetli tatlılardan uzak durmaya, genellikle tatlı ihtiyacımızı sağlıklı ve lifli gıdalardan, kurutulmuş meyvelerden alabiliriz. Bu şekilde devam edeceğiz. Alkol, sigara, bunlara kesinlikle kesinlikle sınır koyacağız. Bir kere sigara içerken gebelik gerçekten çok sorunlara gebe bir gebeliktir. Bunu bir daha düşüneceğiz. Bu da tabii şununla ilgili, gebeliğe kalkarken, hazırlanırken motivasyonumuzla çok önemli. Tam olarak ruh ve beden olarak hazır olmadan bir çocuğa ebeveynlik yapmaya kalkmamalıyız. Çünkü gebelik bahsettiğim üzere birçok hazırlıkları içeren bir durum olduğu için bu hazırlıklara hazır olarak, ruh ve beden olarak hazır olarak güçlü bir şekilde girmemiz gerekiyor. Beslenme tekrar ayrıntılı, işte günlük şu kadar kalori almanız gerekir, şu kadar kalori almanız gerekir'e girmeyeceğim. Zaten almanız gereken vitamin, mineral desteğini doktorunuz size verecektir. İlk aylarda bulantı kusmalar olabilir. Gerçekten hiç yiyemiyor ve çok kusuyor olabilirsiniz. O zaman da zaten yine hastane ve medikal olarak doktorumuz bizi destekleyecektir. Gerekli tedavi desteğini yapacaktır. Ama ondan sonra her şey yoluna döndükten sonra akşamları özellikle çok fazla yememek, sağlıklı atıştırmalıklarla, kuru yemişlerle, kuru sebzelerle, yoğurtla gibi şeylerle açlığımızı bastırarak ilerleyeceğiz. Bol su alacağız ve de geceleri çok fazla yemezsek gebelikte yaşadığımız mide şikayetleri, reflü biraz bunlar da azalmış olur. İlerleyen zamanlarda zaten 7. aydan 6. aydan sonra büyüyen rahmin mideyi yukarı sıkıştırması sebebiyle az az sık sık beslenmek zorunda kalacağız. Hazmı zor, işlenmiş yağlar, kızarmış gıdalar yerine tavuk, balık gibi daha sağlıklı hem protein hem sebze içerikli gıdaları tüketmeye çalışacağız. Ama sevmediğimiz gıdayı da çok fazla yemenizi, işte gebeliğin sağlığı, bebeğin sağlığı için çok da gerekli diye önermiyorum ben. Çünkü vücudumuzun da şöyle bir matematiği olduğuna inanıyorum. Birçok yerden de okuyorum, benim düşüncem değil.
Hangi vitamine, hangi besin kaynağına ihtiyacımız varsa onunla ilgili bize sinyaller gönderiyor. Bedenimizi dinleyeceğiz. Bu da önemli bir şey. Çok fazla kimyasal tüketmeyeceğiz. Sağlıklı gıda, mümkün mertebe endüstriyel olmayan gıdalarla gebeliğimizi tamamlamaya gayret edeceğiz. Bu konuda söyleyeceklerim de bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Yine istediğiniz konular olursa yorumlara yazarsanız sevinirim.